Arkadaşlar dozu sıfır sıfır seksene ayarlıyoruz. Bunu bırakalım. Şimdi içeriye geçelim. Kendinden banyolu filmin zaten film yerleştireceğimiz kısım belli. Şu bölgeye yerleştiriyoruz. Üzerine dişi yerleştiriyoruz. Sonra konu ayarlıyoruz. Konu kontrol edelim. Şöyle sandalyeyi de ayarlayabiliriz. Altına koyduk. Karşıdan çekebilirsin şuradan. Heh. Her yönden kontrol edelim. Tam bunun sahasına girecek şekilde olacak. Evet, kontrol edelim orada. Sonra buradan gösterelim şöyle burayı da. Evet, kapıyı kapatıyoruz. Radyasyona maruz kalmamak için. Kapat, iyice kapat kapıyı. Tamam, buraya bak. Burayı göster. Buradan şöyle uzun basıyoruz. Tamamdır. Kapatabiliriz.